Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Videonun tamamı dinleyin arkadaşlar, kazanç sistemini anlayın. Biliyorsunuz ki burası kazanç sistemi kanalı, ben de bir veri bilimciyim. Bu nedenle de arkadaşlar tamamen matematiksel yöntemlerle tahminler hazırlanıyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde veriye bağlı değil. Yorum olarak da sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Onun dışında da yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. Yazarsınız. Emeğinize sağlık ve teşekkürler yazabilirsiniz. Arkadaşlar son bir haftayı yaklaşık 600 bin lira kazançla kapattık. Biliyorsunuz ki olasılık gol sistemiyle sizlere paylaşım yaptığımda. Bunun dışında da arkadaşlar son 2,5 aylık kazancımızda toplamda 4 milyon 200 bin lira toplam kazanç. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kazançları da kontrol edebilirsiniz. Anlamayan yine anlamıştır. Olasılık gol sistemine de son bir haftada işte 600 küsür bin lira kazanç oldu. Nedir? Düzenli şekilde sabredip oynadığınızda bu şekilde kazanç sağlayabiliyormuşsunuz. En azından tekrardan bunu anlamış oldunuz. Şimdi gol olasılık sistemi arkadaşlar daha açılmadı. Biliyorsunuz ki tüm denemeleri bitti. Şu an sistem hazır. Çok yakında onu da üyelik olarak sistemini açacağım. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Zaten kazançları da arkadaşlar aynı şekilde kontrol edebilirsiniz. Ne kadar nasıl kazanç olmuş, söylediğimiz gibi mi değil mi? Bütün videoları kontrol edebilirsiniz. Zaten son zamanlarda da aynı şekilde yeni değişikliklerle bu süreci çok hızlı bir şekilde atlattık. Hala da zaten şu anda yeni değişiklikler yapıyorum. Bu değişiklikler doğrultusunda da daha hızlı, daha verimli kazançlar ileride yine aynı şekilde devam edecek. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar videonun devamında tahminler var. Sesli olarak veriliyor. Zaten kupon olarak da aynı şekilde sizlere sunuluyor. O şekilde de sizler istediğiniz gibi değerlendirme yaparsınız kupon olarak da. Şimdi biliyorsunuz ki özel sistemlerle kampanyaları geliştirdik. Farklı kampanyalar, çok farklı kampanyalar yaptık. Biliyorsunuz ki her yıl başında sizlere çok büyük kazançlar sağlattım. Yine aynı şekilde bu yılda, bu yılbaşı da sizlere 5. yılda da 4. yılda da geçen seneden bu seneye 5. yılda aynı şekilde aynı kazançları sizlere yapmaya devam ediyoruz. Şimdi son 3 gün evvel, biliyorsunuz ki 4 gün evvel Çılgın oranda da çok büyük kazanç sağlandı. Yaklaşık 6 milyon üzeri kazanç sağlandı. İşte ne diyoruz arkadaşlar? Düzenli devam ettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Ne oldu arkadaşlar? Geçen ay üst üste çılgın oranda 6 gün boyunca kazanç sağladı. Her hafta 6 gün kazanç sağladı. Şimdi şöyle, öncelikle sabır. Sabırlı olduğunuz sürece her zaman kazanırsınız. Çılgın oranda başarısız hiçbir zaman olmadı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Her zaman çılgın oran kazandırdı. Topluluk bölümünden de zaten paylaşımları yapıyoruz. Bu arada bu sistemleri daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar, şimdi olasılık sistemi de çılgın oranda tamamen matematiksel yöntemlerle hazırlanıyor. Bu nedenle de bu süreçte de çok farklı şekilde analizler var. Onlarla yapılıyor. Hiçbir şey kolay değil arkadaşlar. Yani bir sistem var. Bu sistemi düzenli oynuyorsunuz ve o sisteme de bu tahminler denk geliyor. Bu şekilde kazanç oluşuyor. Çünkü hiç kimse bilemez ne zaman neyin ne olacağını. O yüzden de bu sistemlere de her zaman burada biz bu yüzden başarılı oluyoruz. Hesap sistemiyle. Şimdi analiz kısmı. Analiz kısmında çok kişi soruyor. İşte hocam maçlarda analizler nasıl yaparız? İşte neyi nasıl yapabiliriz? İstatistik verileri nasıl kullanabiliriz vesaire. Şimdi arkadaşlar bakın, şundan emin olun. Her oynadığınız maçı milyonlarca kişi oynuyor. Bu nedenle de o gördüğünüz maç istatistik verileri, yani hep bakıyorsunuz ki 5 tane işte 5 tane maç işte 6 gol atmış, 5 tane atmış, 8 tane atmış. Yani çok gol olmuş. Diğerine bakıyorsunuz, diğeri de aynı. Diyorsunuz ki bir bakıyorsunuz oranı 1.50. Ya nasıl bu kadar 1.50 olabilir diyorsunuz. Tak üste veriyorsunuz hemen. Gözünüz kapalı çünkü çok gol olmuş. Bakıyorsunuz maçta bir gol oluyor arkadaşlar. Şimdi bu sistem nasıl işliyor? Arkadaşlar bu sistemin veri tabanlarını, diğer iddaa sistemlerini yaratan, yapan zaten benim. Yani bu sistemleri aynı şekilde nasıl oluştuğunu da sizlere her zaman anlattım burada. Yine de kısaca soran arkadaşlara yine anlatıyorum. Bütün istatistik veriler, saatleri, işte günleri ve oluşumları, yani 0-0, 1-1, işte karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok, 1'den 0, 2'den 0, bunlar bile arkadaşlar sizlerin görmesini, dikkatini çekecek şekilde hazırlanır. Yani hiçbir maç kafasına göre istediği gibi bitmez arkadaşlar. Bu maçlarda özellikle istatistik veriler ayarlanır ki sizin dikkatinizi çeker. Örneğin bir bakmışsınız ki işte biraz evvel bahsettiğim gibi ev sahibi Bütün maçlarını kazanmış. Örneğin hafta içi öyle bir maçımız vardı arkadaşlar. Deplasman 4 oran veriyordu. Ev sahibinin 1.50 idi. Bizde 4 orandı. Geçmişe bakabilirsiniz. Geçmiş kazançlar var. Biz 2 verdik o maç. Hatta 2'den 2 idi. Maç 2'den 2 bitti. Ev sahibi hiç yenilmemişti. Hepsi yeşil yani. 2 verdik. Maç 2'den 2 bitti. İşte arkadaşlar bu veri tamamen sizleri yanıltmak için hazırlanıyor. Bu şekilde de istatistik verilerle işte oranla vesaire analiz yapılmaz. O yüzden bunu söylüyorum. Dünyada tek analiz biçimi vardır arkadaşlar. O dünyada tek analiz biçimin dışında da dünyada yeni analizi ben yarattım. Şimdi tek analiz biçimi nedir arkadaşlar? Doğru olan her maçı izleyip takip edip ona göre de bir karar vermek. Bu takım böyle, bu takım böyle, bu takımlar oyuncuları böyle, bu takımın işte teknik direktörü böyle, böyle yapabilir vesaire. Bu şekilde bir karar oluşturabilirsiniz ki karar vericinize doğru bir karar olur. Çünkü takımın ne yapacağı tahmin edebilirsiniz aşağı yukarı. Ama benim yaptığım arkadaşlar bunlardan tamamen bağımsız, hiç alakası yok. Tamamen hesap sistemiyle. İşte bunu da ben yarattım. O yüzden de istatistik verilerin hiçbir şeyine güvenmiyorum ben. Ne teknik direktörüne ne oyuncularına vesaire. Yani bana 10 tane dünyaca ünlü futbolcu sayın. Gerçekten bilmem. Teknik direktör sorun, gerçekten bilmem. O yüzden de arkadaşlar bu iş başka iş. Kazanç sistemleri farklı bir dünya. Her zaman söylüyorum. Tamamen düzen odaklı, kazanç odaklı. O yüzden de arkadaşlar riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Riske gireceksiniz. Düzenli oynayacaksınız. Her zaman söylüyorum. Bir ayın sonunda oynadığınızda kazanç sağlamama ihtimaliniz yok. Şu ana kadar da kazanmayan olmadı. Bırakan olmuş olabilir ama kazanmayan olmadı arkadaşlar. Ne diyorum? Düzen. Hemen işte ilk gün, ikinci gün, üçüncü gün çok fazla oynayanlar var. Bu nedenle de arkadaşlar o yüzden mağdur oluyorlar. Her zaman da ne diyorum arkadaşlar? Kasanızı üyeliğinizin sonuna kadar bölerek aynı miktarda oynayın. O şekilde de kazanç sağladıkça günlük miktarı da ona göre ayarlayın. Bu şekilde yaptığınız sürece her zaman düzenli şekilde oynadığınız sürece her zaman kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki artık neye geldik? 24 yani ortalama işte bu ay bitti sayılır arkadaşlar. Yeni aya geliyoruz. Şimdi ayın birine kadar kampanya devam ediyor arkadaşlar. Ayın birine kadar kampanya devam ediyor.
Bu nedenle de arkadaşlar kampanyaları bir daha bu şekilde kampanyalara denk gelme ihtimaliniz yok. Bunu da tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Ben herkese yani inanılmaz bir iyilik yapmış oluyorum bu şekilde. Çılgın orandan daha yeni olan herkes kazandı hafta içi. Hatta iki kişi daha yazdı, hocam haftalık mı alayım, aylık mı alayım, nasıl yapayım vesaire. Ben tamamen aylık önerdim ve aynı şekilde de aylık olarak ilk daha 3. günü kazanç sağladı. Hafta sonu da aynı şekilde kazançtan var. Şimdi o yüzden de ne diyorum arkadaşlar? Düzenli şekilde oynadığı sürece her zaman kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar kampanyalara gelelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar günlük 2 kupon üyeliğimiz var. Günlük kupon üyeliğimiz 15.000 TL yerine 5.000 TL'ye indirdik. Bu kupon 2 kupon üyeliği de aynı şekilde haftalık olarak arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Asgari ücret alan az az oynamak isteyenlere. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu sistemde de 500 TL 1000 TL'den oynayabilirsiniz. Düzenli devam edebilirsiniz. Oranları 2 ile 5 arası oluyor. 2 oran ve 5 oran arası oluyor. Bunun dışında yine asgari ücret alanlar için ve <laughs> aynı şekilde onlar da kazansın diye biliyorsunuz ki arkadaşlar haftalık üyeliği 30.000 olan, daha önceden biliyorsunuz ki hatta 27 indirmiştik. Gol seviye 1 üyeliğini ne yaptık arkadaşlar? Aylık olarak 30.000 TL yani 3 haftalık fiyatına haftalık da 10.000 yaptık. Yani arkadaşlar bir haftalık fiyatına bir aylığı vermiş oluyoruz şu anda. O da yılbaşını herkes sağlıklı bir şekilde inşallah aynı şekilde kazanarak girsin diye. En azından bir şeyleri sahip olsun diye bunu yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden de Gol seviye 1 üyeliği de arkadaşlar haftalık 10.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Aylık alırsanız da 3 haftalık fiyatına, biliyorsunuz ki normal fiyatı bunun 30.000 TL haftalık. O yüzden de arkadaşlar bu üyeliğin de aynı şekilde kıymetini bilin diyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kasa katlama üyeliği var. Kasa katlama üyeliği arkadaşlar 50.000'i yerine 30.000'e indirdik. Bu sistemde arkadaşlar katlayarak devam ediyorsunuz. Günlük tek maç oluyor. Bu tek maçı arkadaşlar ortalama oynama miktarı 10.000 TL, minimumda 5.000 TL oynayabilirsiniz. Bu şekilde 3 gün 3 gün katlayarak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişe bakabilirsiniz. Bu üyeliği de zaten kanıtladık. 10'da 10, 11'de 11 yaptık. 2 defa üst üste. Bunda da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sistem üyeliği de haftalık 30.000'den yararlanabilirsiniz. Aylık almak isterseniz de yine 3 haftalık fiyatına yine kampanyalı verebiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar çılgın kasa üyeliği var. Bunda da 5.000 ve 10.000 TL veya 2500 TL ile 10.000 TL arası oynuyorsunuz. Çılgın kasa üyeliği de arkadaşlar 75 yerine, yani 75.000 yerine onu da 50.000'e indirdik.
Bunda da arkadaşlar yüksek oran oluyor. 10 oran, 20 oran, 50 oran, 100 oran hiç belli olmuyor. Topluluk bölümüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada da kuponları atıyorum. Oradan da bakabilirsiniz kazançlara da. Çılgın kasa üyeliği de arkadaşlar haftalık 50.000 TL. Bunda da aylık alırsanız arkadaşlar 3 haftalık bunda yapamıyorum. Normal olarak 200.000 TL'den aylık alabilirsiniz çılgın oran kasa üyeliğini. Şimdi arkadaşlar bunun dışında özel sistemimiz çılgın oran. Şimdi çılgın oran 3 günlük fiyatını biliyorsunuz ki arkadaşlar 40.000 TL'den yaptım. Şimdi haftalık isteyenlere de biliyorsunuz ki 100.000 TL'ydi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Yine aynı şekilde son hafta zaten ayın birinde kampanya, bütün kampanya sona erecek. Yılbaşına özel kampanyamız. Bu nedenle de arkadaşlar çılgın oranı herkes için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer çılgın oranı haftalık olarak satın almak isteyene 60.000 TL'den haftalık olarak çılgın oranı veriyorum arkadaşlar. Aylık isteyen olursa da aynı şekilde 3 haftalık fiyatına da çılgın oranı vereceğim arkadaşlar. Bu kampanyayı çılgın oranı biliyorsunuz ki bu kadar hiçbir şekilde indirmedik. Hiçbir zaman da böyle bir şey yapmadık. O yüzden de arkadaşlar herkes yılbaşına özel, herkes inşallah sağlıklı bir şekilde hayal ettiği şekilde yılbaşına girsin, kazansın, ailesiyle ihtiyaçlarını karşılasın. Bu şekilde zaten biz her zaman büyük kazanç sağlatıyoruz. Zaten sağlıyoruz da görüyorsunuz. Her şey zaten gözünüzün önünde. Her zaman zaten burada da paylaşımlara da bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Çılgın oranında biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlar indirdim. Haftalık 60.000 TL'den yararlanabilirsiniz. 3 haftalık fiyatına da aylık alabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Bir aylık, yani çılgın oranın bir aylık aldığınızda başarısız olma ihtimali sıfır arkadaşlar. %100 olarak büyük kazanca ulaşıyorsunuz. Şimdiye kadar bir ayın içinde kazanmadığı olmadı biliyorsunuz. Yaklaşık 17 yıldır çılgın oranda kazandırıyoruz. O yüzden de çılgın oranında zaten kazançları biliyorsunuz. Hepsi yüksek oran, 30 TL'den oynuyorsunuz. Bu güzelliği var. 30 TL ile 150 TL arası oynuyorsunuz. Bu arada 30 TL 150 TL diyorum ya arkadaşlar. Kasanızı ona göre ayarlayın. Yılbaşına yaklaşıyoruz. Daha büyük kazanç için bence direkt 150 TL'den her kuponu oynayın. En azından bir kupon geldiği zaman 1 milyon üzeri kazanç vermiş olacak arkadaşlar. Oranlar yüksek olduğu için. Bunu da bu şekilde tavsiye olarak sizlere veriyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Bu kadar büyük kazanan dünyanın hiçbir yerinde hiçbir şekilde hiçbir kanal, hiçbir yer yok arkadaşlar. Her zaman burada büyük kazançlara ulaşıyoruz. Zaten takip ediyorsunuzdur. Sabredeceksiniz ve her zaman şunu söylüyorum. Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Hiçbir zaman %100 diye bir şey yok.
Kazanç sistemlerinin başarısı belli arkadaşlar. Görüyorsunuz kazançlar oluyor. O yüzden de bu şekilde riske girerek ve arkadaşlar sabırlı olarak burada her zaman kazanç sağlayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. O an hazırsınız, üye olmak istiyorsunuz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız söylüyorsunuz arkadaşlar. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi yapıyoruz. O an tahmininizi bilgilendirmeyi atıyoruz. Ve arkadaşlar aynı şekilde de kalan tahmininiz gece otomatik olarak 12 ile 6 arası herkese aynı anda gönderim sağlıyoruz. Bu şekilde düzenli devam ediyor arkadaşlar. Üyeliğinizin son gününde de size yazıyoruz. Üyeliğinizi devam ettirmek istiyor musunuz diye. Bu şekilde de zaten süreç devam ediyor. Düzenli devam edip kazanıyorsunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman söylüyorum, hayata, dünyaya, kendinize saygı gösterin. Saygı gösterdiğiniz sürece de her zaman karşılığını saygıyla alırsınız. Bunu asla unutmayın. Her zaman nasıl söylüyorum, iyilik yapın ki arkasından iyilik bulun. O yüzden arkadaşlar siz iyilikten vazgeçmeyin. Dünyada hiç kimse sizi kötüye çevirmesin. Kötü olan kötüdür. Zaten kötünün amacı sizi kötüye çevirmektir. Siz her zaman iyi olun, sağlıklı olun. O yüzden de iyi düşün. Kimsenin saygısızlığına kalmayın, kötü sözüne kalmayın diyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi dünyada her zaman arkadaşlar önemli olan sağlıktır. Her zaman sağlıklı olun, iyi olun. Bütün hayal ettiğinizi her zaman başarırsınız. Sadece riske girmeniz gerekiyor. Riske girdiğiniz zaman da arkadaşlar sabırlı olduğunuz sürece de her zaman başarılı olursunuz. Bunu da asla unutmayın. Herkese teşekkürler. Dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.